Türk Hava Yolları'nın Avrupa ve Amerika hava sahalarını kullanmasını son derece tehlikeli olarak görüyorum. Türk Hava Yolları'nın Avrupa ve Amerikan hava sahalarının kullanılması, kullandırılmasına izin verilmemeli. Çünkü Türkiye'de hepinizin bildiği gibi bir diploma skandalı var ve bu devam ediyor. Hepinizin bildiği gibi bu ülkenin sözde liderinin Korsan Tayyip Erdoğan'ın diploması sahte. Bu su getirmez bir gerçek. Bunu onun yandaşları da biliyor. Hal böyleyken halkın sahte diploma alması, sahte diploma ile işe girmesi, bunlar artık doğal olarak kabul ediliyor. Kimse sahte diploma alıp da işe girenleri suçlayamaz. Çünkü bu ülkenin liderinin diploması sahte. Görüyorsunuz, bir askeri nakliye uçağı Gürcistan'da düştü. Bu uçağın pilotunun diplomasının sahte olduğu söyleniyor. Bu uçağı, bu uçağın teknik bakımını yapanların diplomaları sahte. Hepsi İmam Hatip mezunu, hepsi A K P yandaşı olduğu için orduya sahte diplomalarla enjekte edilmiş, işe alınmış kişiler. Tabii bunların uç-, uçuracağı uçakta işte böyle havada parçalanır. Doğal. Buradan şu sonuç çıkarıyor, çıkıyor. Türk Hava Yolları'nın uçakları da böyle gökten patır patır düşecekler. Son derece bugün dünyanın en tehlikeli hava yolu Türk Hava Yolları'dır. Türk Hava Yolları'nın uçaklarının bakımlarını yapan kişiler, on binlerce kişinin diploması sahte. Pilotların uçuş sertifikaları, diplomaları sahte. Her şeyden önemlisi Türkiye'de bu çalışanların diplomalarını soruşturacak, gerçek olup olmadığını araştıracak bir otorite yok. Çünkü başımızdakinin diploması sahte. Hal böyleyken sen nasıl insanları suçlarsın? Medyadan görüyoruz. Bir bakanın yirmi diploması var.
Medyadan görüyoruz, profesör olmuş kişiler istifa etmek zorunda kalıyor. Çünkü eğitimleri sırasında bir takım haksızlık yapılmış. Medyadan görüyoruz, İstanbul Belediye Başkanı eğitim döneminde yanlış işlere bulaşmış. Medyadan görüyoruz efendim Genelkurmay Başkanı'nın kızı eğitim sırasında haksız işler yapmış. Efendim zaman aşımına uğruyor. Zaman aşımına da uğrasa babası önemli bir görevde, derhal istifa etmeli. Bunun gibi nice nicelerini görüyoruz. İşte eski istihbarat başkanı şimdi bakan olmuş. Bu kişi doktorası yapmış, tez yazmış. Ben şahsen araştırdım. Plagiarizm deniyor. Yani tezini yazarken başka yerlerden alıntılar yapmış, çalmış. Tezinin içine koymuş başkalarının çalışmalarını. Üniversiteyle iletişime geçtim. Üniversiteden çıt yok. Ne doğruluyorlar ne yalanlıyorlar. Hal böyleyken Türkiye'nin gelmiş olduğu bu durumda Türk Hava Yolları'nın uçaklarının Avrupa hava sahasına girişine, Amerikan hava sahasına girişine izin verilmemeli. Bakın bu uçaklar düşerse yolcular ve yerde yaşayan insanların ölümüne sebep olduklarında çok ağır tazminatlar ödemek zorunda kalırız. Bu sebeple Türk Hava Yolları'nın Avrupa ve Amerikan uçuşları derhal durdurulmalı. Tekrar uçmak istiyorlarsa eğer Avrupa'dan ve Amerika'dan heyetler gönderilip hem pilotların hem yerde çalışan insanların diplomaları soruşturulmalı, tahkik edilmeli. Ondan sonra onaylandıktan sonra Türk Hava Yolları'nın Avrupa ve Amerikan hava sahalarını kullanılmasına izin verilmeli. Maalesef Türkiye'de şu anda Türk Hava Yolları'nın çalışanlarının diplomasını tahkik edecek, soruşturacak bir merci makam yok.
Olabilmesi için önce bu ülkenin lideriyim diyen, şu anda Cumhurbaşkanlığı makamını korsan olarak işgal eden şahsın diploması soruşturulmalı. Onu da soruşturacak. Şu anda Türkiye'de öyle bir otorite, öyle bir makam yok. Bu sebeple Türk Hava Yolları uçuşları derhal durdurulmalı. Teşekkür ediyorum.